Bire başladılar. Çok heyecanlıyız biz de onlar gibi. Hayırlısı olsun. Heyecanlıyız, endişeliyiz, korkuyoruz. Öyle inşallah hayırlısı olur.
Birazcık korku da hissedebiliyorum. Birazcık da ee, neydi onun adı?
Heyecan.
He? Evet, heyecan.
Heyecan. Heyecan. Peki, tebrik ederim.
Heyecan, korku, endişe, daha çok sevinç vardı yüzlerinde. Okul öncesi ve ilkokul birinci sınıflarda uyum eğitimi başladı. Okullar anaokulu ve ilkokul birinci sınıf öğrencilerine yüz yüze eğitim için kapılarını açtı. Manavgat Çağlayan İlkokulu öğrenci ve velilerini koronavirüs önlemleri kapsamında davul zurna ile karşıladı.
İnşallah teslim ettiğiniz çocuklarınızı donanımlı, iyi bir insan, milli manevi değerlerine bağlı birer genç olarak alacaksınız.
Cuma gününe kadar sürecek uyum sürecinde oyun, drama, sosyal ve sportif etkinlikler yoluyla öğrencilerin okula adaptasyonunun sağlanması amaçlanıyor. Manavgat Çağlayan İlkokulu ilk gün düzenlediği etkinlikte bu sürece katkıda bulundu.
Çok heyecanlıyız. Sabah yediden beri ayaktayız. Çok güzel vakit geçirdi çocuklar. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Pandemi kuralları gereğince mesafemizi açalım.
İlkokul ve okul öncesi öğrencileri eğitim hayatlarının ilk adımını atarken koronavirüs önlemleri kapsamında temizlik, sağlıklı beslenme ve öz bakım konularında bilgilendirmeler yapıldı.
Sizlerin bize emanet ettiği yavrularınız artık bugünden sonra bizim de evlatlarımızdır. Bundan asla bir kuşkunuz olmasın. Onların dertleri dertlerimiz, kederleri kederlerimiz ve sevinçleri sevinçlerimiz olacaktır.
Hepiniz okula hoş geldiniz.
Aşı olmayan öğretmen ve okul çalışanlarından haftada iki kez P C R testi istenecek. Sonuçlar kayıt altında tutulacak. Öğrenciler ve velilerden P C R testi talep edilmeyecek. Okul öncesi ve birinci sınıf öğrencileri Cuma gününe kadar uyum eğitimi alacak. altı Eylül'de ise eğitim yılı için bütün yurtta ders zili çalacak.
Anaokulu.
Yeni arkadaşlarını gördün mü?
Gördüm hatta burada Ela da var.
İnşallah her şey daha güzel olur. Herkese, bütün çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Çok mutluyuz ya, pek de dile getiremiyoruz sözcüklerimizi, kelimelerimizi. Heyecanlıyız.